Güvenlik Duvarı'na hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Nisan, gelin siber güvenlik dünyasında ne olup ne bitmiş geçen bir haftada yakından inceleyelim. otuz milyon dolara tüm göçmenleri yapay zekayla takip edecek. Yüzüklerin Efendisi'nde hatırlıyorsanız, seyrettiyseniz her şeyi gören Palantir kürelerinden adını alan bir şirket var. Bununla anlaşan Amerikan Göçmen Bürosu I C E otuz milyon dolar karşılığında bir kontratla belirli nüfus popülasyonları için hedef analizi yapmayı hedefliyor. Yeni kurulacak bu sistemin adı Immigration Lifecycle Operating System. Kısaca Immigration O S, yani göçmen işletim sistemi. Bayağı bildiğiniz işletim sistemi yapıyorlar. I C E şirketten prototipi Eylül sonuna kadar görmek istemiş. Acil bir konu olarak bunu değerlendirip, biliyorsunuz Musk şu an göçmenler üzerine çok oynuyor. Herhalde bununla ilgili. Sistemin öncelikli amacı hedefleme ve uygulama önceliklendirmesi yapıp ilk başta vizesi geçmiş olan insanlar, bunun dışında suçlular, çete üyeleri gibi yasa dışı yabancıların seçimi, belirlenmesi ve yakalanması operasyonlarını kolaylaştırmak. Ayrıca insanların kendi isteğiyle ülkeyi terk ettiği durumları da neredeyse gerçek zamanlı görebilecekler ve sınır dışı etme lojistiğini bu sistemle daha verimli hale getirmek gibi bir amaçları var. Bunlar bu arada ihale belgelerinden alınan tanımlar. Ben açıklamıyorum yani. Hani bazı ülkeler için derler ya, vize başvurusunda filan konuşulur. Her şeyi biliyor zaten hakkında yani. Sen bir sürü belge veriyorsun ama bakalım ne biliyorlarmış. Şimdi en azından Amerika'nın neler bilebildiğini göreceğiz. Şimdi anlatacağım. Palantir bu sistemi kurmadan önce I C M adlı şu an kullanılan, yani bir süredir kullanılan sisteme bir el atacak ve burada gümrük bürosundaki çalışanların, bu sistemden bahsediyorum, gümrük bürosunda çalışanlar karşılarına bir insan geldiğinde bu sisteme bakıp yüzlerce farklı kategoriye göre zaten insanları sıralayabiliyorlar ve onları görebiliyorlar. Ne var bu kategoriler arasında? Irkı, boyu, göz rengi, dövmeleri, yani fiziksel özellikleri var belli. Sosyal güvenlik numarası, çalışma adresi, varsa iflas dosyaları gibi idari bilgiler var. Ülkeye giriş şekli, oturum durumu gibi kriterler var. Üstelik bu devasa veri tabanı F B I, C I A gibi diğer kurumların verilerini de içeriyor ve gerçek zamanlı da kişileri takip araçlarına sahip. Artık bu işlerin içine teknoloji şirketleri de girince Palantir gibi bu süreç endüstriyel ölçekte büyüyebilecek. Yani yapay zekanın korkulan yönlerinden birisini bu gibi durumlarda görüyoruz. Black Mirror'da izleyip aa olur mu canım öyle şey demeyin, bal gibi oluyor. Palantir'de işin garibi bu tartışmalı rolü sahipleniyor gibi görünüyor. Hatta otobüs duraklarına reklam vermişler. Batı için hesaplaşma anı geldi gibi sloganlar kullanıyorlar. Misyonlarının Amerika'nın geleceğini güvence altına almak olduğunu söylüyorlar. Yani işte göçmenleri göndereceğiz diyor ve bunu teknolojiyle yapacağız diyor ama bir kamu kurumunun Vatandaşları ve hatta yasal oturum statüsü olan insanları bile bilinen nüfuslar diye tanımlayıp fiziksel özelliğinden sosyal güvenlik numarasına kadar yüzlerce kritere göre sıralayıp işte tam hedef analizi yapacak bir sistem kurdurması ve bunu bir yapay zeka şirketine on milyonlarca dolara yaptırması. Yani burada konunun enteresan tarafı bu. Sonuç olarak Immigration O S gibi sistemler teknolojinin insanları izlemek, sınıflandırmak, yani ayrıştırmak ve haklarını ellerinden almak için nasıl kullanabileceğinin son derece ürkütücü bir örneği. Bu sadece göçmenleri değil, bir noktada hani benzer sistemlerle hepimizi potansiyel bir gözetim ağının parçası haline getirebilecek tehlikenin ilk adımlarından birisi. Teknoloji şirketlerinin de bu tip projelerdeki rolü ve hükümetlerin de işte bu gözetim iştahı konusundaki tartışmaların ne kadar hayati olduğunu artık bu haberle bir kez daha görüyoruz. Buna benzer gelişmeleri yakından takip etmek gerekiyor. Bu tür sistemlerin potansiyel suistimallerine karşı böyle şeylerden neler yapılabildiğinden, neler bilindiğinden haberdar olmakta fayda var. Yoksa Matrix gibi filmlerin öngördüğü karanlık gelecek çok da bize uzak değil. Telegram bugüne kadar hükümetlerle tek baytlık veri bile paylaşmamış. Kendi sosyal ağından açıklama yapan Telegram C E O'su Pavel Durov, Fransa'daki uygulamalara hükümetin arka kapı istemesiyle ilgili konuştu. Fransa'da bu uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele gibi iyi niyetli bir gerekçeyle bu konunun gündeme getirildiğini söyleyen Durov, yasanın amacına ulaşmadan tehlikeli sonuçlar doğuracağını savundu. Durov'a göre asıl mesele şu: Ulusal Meclis üyeleri Fransa'yı vatandaşlarının gizlilik hakkını elinden alan ilk ülke yapacak bir yasayı reddedip akıllıca davrandılar. Neden mi? Çünkü Durov'a göre polisin tek başına bir arka kapıya erişebileceğini garanti etmek teknik olarak imkansız. Bir kez böyle bir zayıflık yaratıldığında, yani böyle bir arka kapı yaptığınızda diğer ülkelerin siber istihbarat ajanslarından hackerlara kadar herkesçe bu arka kapılar istismar edilebilir. Sonuçta yasalara uyan tüm vatandaşlar özel mesajları ya da uygulamadaki verileri her neyse onu tehlikeye atmış, tehlikeye sokmuş olurlar. Durov ayrıca bir noktaya daha dikkat çekiyor. Ana akım, ya herkesin kullandığı şifreli uygulamalar bir arka kapıyla zayıflatılsa bile suçlular yine de çok daha fazla sayıda daha küçük uygulama aracılığıyla güvenli bir şekilde iletişim kurabileceklerini söylüyor. Üstelik V P N gibi artık herkesin erişebildiği araçlar, ki bunun çok daha kompleks olanları da var, bu durumda takip edilmeyi zorlaştırıyor. Bunu da daha gelişmiş bir araç kullandıklarında da artık neredeyse takip edilemeyecek bir hale geliyorlar. Bir kere nereden mesajlaştığınızı bilmeyecek sizi takip etmeye çalışanlar. Bu ana akımdan bunları çekmeye çalışmak, kenara itmeye çalışmak böyle bir zorluk çıkaracak. Buraya kadar olan kısmı zaten artık herkes konuşuyor. Ben de fırsat buldukça dile getiriyorum ama Durov'un Telegram'la ilgili söylediği bir şey hepsinden çok daha önemli. Şöyle diyor: on iki yıllık tarihinde Telegram tek bir byte bile özel bir mesajı asla kimseye açıklamamıştır, bu bilgileri vermemiştir diyor. Avrupa'da şimdi dijital hizmetler yasası var, D S A Avrupa Birliği'nde. E, buna Durov atıfta bulunup geçerli bir mahkeme kararı olsa bile biz sadece zanlıların I P adresini ve telefon numarasını açıklarız, mesajlarını açıklamayız diyor. Durov'un önemli bir uyarısı daha var. Fransa'da şimdi bir adım geri atıldı bu konuda ama Avrupa genelinde ve dünyanın farklı yerlerinde şifrelemeye yönelik bu arka kapılara, arka kapı talepleri devam ediyor. Bu sadece Telegram'ı değil, işte WhatsApp, Signal ve diğer tüm şifreli iletişim araçları ve dolayısıyla aslında hepimizin dijital mahremiyetini doğrudan etkileyen bir mücadele. Ben şunu söyleyeyim, her koşulda da hatırlamanızı öneririm. İnsanların haklarını elinden alacak ya da zayıflatacak her yasal müdahale başka bir kılıfla karşımıza çıkıyor. Burada da işte uyuşturucuyla mücadele diyor ama burada arka kapı açacak ve kim bilir o arka kapıyı hangi amaçla, ne zaman, kim için kullanacak belli değil. Hacklenen four chan bu kez gerçekten öldü mü? İnternetin ahlaki iflas noktası olarak bilinen four chan geçen hafta yaşadığı büyük bir hack saldırısının ardından çevrim dışı olunca akla şu soru geliyor. Acaba four chan'in fişi bu kez tamamen mi çekildi? four chan iki bin yirmi dörtte kurulduğu anonim, moderatörsüz ve sansürsüz yapısıyla internet alt kültürünün belirli bir kesim için önemli bir uğraş noktasıydı. Başta ilk yıllarda eğlenceli ve her şeyin konuşulabildiği bir yer olsa da yıllar içinde hem bu kadar ünlü ve hem de adı kötüye çıkmış başka yer bulmak gerçekten zor. Bir süre sonra çünkü ırkçılık, kadın düşmanlığı, işte aşırı sağcı hareketler üzerindeki etkisi çok belirgin oldu. Yani buradan çıkan, e, topluluklar olmaya başladı ve buraları etkileyen, interneti yani etkileyen zararlı bir kültürün tohumları da four chan gibi yerlerde atılmaya başlandı. Ama benim şaşırdığım four chan'i eninde sonunda çökerten şeyin dışarıdan gelen işte bu ahlaki tepkiler ya da tartışmalar değil, başka bir image board sitesi olan, yani four chan gibi olan Soyjack'le aralarındaki bir dalaşma sonucu olması. Saldırıyı bu, bu saldırıyı yani kutlayan bir mesajda hacker'ın saldırıyı başlatmadan önce bir yıldan uzun süredir four chan'in sistemlerinde gezinebildiği, oraya girdiği iddia ediliyor. four chan her ne kadar anonimlik üzerine kurulu olsa da bazı özellikler için hesap açan kullanıcılar vardı. İşte bu hack sonrasında da tüm kullanıcıların verileri ifşa edildi. E, sitenin kaynak kodundan moderatörlerin listesine kadar ve kişisel bilgilerine kadar işte burada verdikleri her şeyi hacker yayınladı. Saldırının boyutu, e, yani ona buna bakınca insanlar da burada anonim bir yer olduğu için genelde çok rahat konuşabildikleri bir yer ve dolayısıyla başlarına iş gelebilir. Çünkü bu e, yayınlanan e-maillerin içinde Amerika'da kamuda çalışanlar var, akademide çalışanlar var. Bunlar yani yasal e, problemler yaşayabilir. Dolayısıyla da bu sitenin geri gelmeyeceği düşünülüyor. En azından bu inancı güçlendiriyor yani bunun boyutu.
Sunucuların da ele geçirilmesi, işte tüm önemli kullanıcıların, moderatörlerin vesaire ifşa olması ve yönetici ekibinde dağıldığı düşününce bence de geri dönmeleri pek olası değil. Ama beni işte şaşırtan bu kadar kötü şöhretli bir sitenin böyle yasal yollarla ya da işte hacktivizmle, işte bir aktivist hackerların saldırılarıyla değil de böyle bir ergen işi bir dalaşma yüzünden bu hale gelmiş olması şaşırtıyor. Ee, işte internetin garip bir cilvesi bu kadar büyük bir olayın arkasında böyle sığ bir neden olması. Ama asıl ders şu olmalı belki de. Ne kadar anonim olursan ol, internette bıraktığın izler bir gün seni bulabiliyor. Ve internetin bu e, zehirli bataklığı değil. Bunun kurutulması için sadece teknik hackler yetmiyor. Yani kültürel bir değişim de gerekiyor. İnternetin alt kültürü kolay kolay ölmeyecektir. four chan'ler ölse de, yani böyle serbest konuşulabilen aslında teknik olarak çok manalı bir şey ama her şey evrimleşiyor. Sadece keşke böyle çirkinleşmeseydi. Tüm Apple cihazlarını son derece tehlikeli saldırılardan koruyan bu güncellemeyi hemen yapın. Evet, doğru duydunuz. Apple tüm iPhone kullanıcılarını derhal harekete geçmeye çağırıyor ve kritik bir güvenlik güncellemesi yayınladı. i O S on sekiz dört bir. Bu güncellemedeki değişiklikler sadece iPhone'lar için değil, aynı zamanda iPad, Mac, T V, Apple T V ve Vision cihazları için de geçerli. Onların da işletim sistemlerinde aynı e, güvenlik sorununu gideren yamalar mevcut. Dolayısıyla tüm cihazları aslında güncellemek lazım. Niye bu kadar acil? Çünkü cihazlarda aktif olarak istismar edilen, yani kötü niyetli kişilerce saldırılarda kullanılan iki ciddi güvenlik açığı var. Bu açıklar cihazların bir, birincisi Core Audio, yani ses işleme kısmına müdahale edebiliyor. İkincisi de R P A C denen Pointer Authentication, yani güvenlik doğrulaması sistemlerinde bulunuyor. Apple'a göre Core Audio açığı, yani ses açığı kişileri hedefleyip son derece sofistike saldırıların bir parçası olarak kullanılabiliyor. Düşünsenize, sadece kötü niyetli bir ses dosyasını açmak bile cihazınızda kod çalıştırılmasına neden olabiliyor. Yani siz bir ses dosyasını dinleyeceğim diyorsunuz, dokunuyorsunuz, kulağınıza götürüyorsunuz ama arkada o kod çalışıp sisteminize girebiliyor. Diğer açıkta saldırganlar güvenlik önlemlerini atlıyor, cihazda okuma yazma erişimi kazanıyor. Bu tür açıklar da casus yazılımların cihaza sızmasına ve hassas verilerinize erişmesine yol açabiliyor. Bu tip böyle hemen güncelleyin uyarıları böyle çok sık karşımıza çıkmaya başladı. Farkındayım ama durumun ciddiyetini göstermek için başka bir örnek vereyim. Amerika hükümeti de devreye girmiş durumda. Siber Güvenlik ve Altyapı Güvenliği Ajansı var. CISA bu iki güvenlik açığını bilinen, istismar edilen güvenlik açıkları kataloğuna eklediler. Bu katalogdaki açıklar şu anda aktif olarak kullanılan ve ciddi risk taşıyan zafiyetlerden oluşuyor bu katalog. Buraya eklenmesi çok önemli o yüzden. CISA federal kurumlara da Amerika'daki bu güncellemeyi yapmak için bir son tarih verdi. sekiz Mayıs'a kadar bunu tamamlamanız gerekiyor dedi.
Ve şirketlerin de bireylerin de bu tarihi bir ölçüt olarak almasını tavsiye etti. Peki ne yapacaksınız? iPhone veya iPad kullanıyorsanız buradan anlatayım, çok basit. Ayarlar, genel giriyorsunuz burada. Oradan yazılım güncellemeye geliyorsunuz ve ekrandaki talimatları takip edip güncellemeyi indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Güncelleme sırasında internet bağlantısına ihtiyacınız olacak. Bunu unutmayın. Mac, Apple T V ve Vision Pro kullanıyorsanız orada da ilgili sistem güncellemelerini yapmanızda fayda var. Buradaki ders çok açık. Güvenlik güncellemeleri can sıkıcı olabilir. Ertelemek de cazip gelebilir. Ama bu tür acil durumlarda saniyeler bile önemlidir. Telefonunuzdaki veriler, bütün iletişim kurduğunuz her şey tehlikeye girebilir. Apple'ın bu güncellemeyi yayınlaması da bu açıkları kapatmak için tek yol. Dolayısıyla lafı uzatmayalım. Eğer bir Apple cihazınız varsa bu videoyu izlemeyi bitirir bitirmez ayarlar menüsüne gidip o güncellemeyi indirin. Hizmet olarak suçta Asya bir numara. Hizmet olarak suç, yani teknolojik organize suç. Olabilir mi böyle bir şey? Basbayağı oluyor işte. Üstelik Asya'da başlayan ve kırk milyar dolarlık bir hacme ulaşan bu operasyonlar artık tüm dünyaya yayılıyor. Birleşmiş Milletler bu işin piri Asyalı ülkelerdeki dolandırıcılık operasyonları ile ilgili uyarı niteliğinde bir rapor yayınladı. Buna göre Doğu ve Güneydoğu Asya merkezli ulus ötesi organize suç grupları devasa dolandırıcılık operasyonlarını yaşadıkları yerlerde artan baskılar sebebiyle bu bölgelerden çıkarıp tüm dünyaya yayıyorlar. Bir süredir Kamboçya, Laos, Myanmar gibi Güneydoğu Asya'nın sınır bölgeleri ve Filipinler'de mantar gibi biten, adeta birer dolandırıcı kampüsü gibi çalışan bu merkezler polisten bir adım önde olmak için sürekli yer değiştiriyorlardı. Ama işte son raporlara göre romantik vaatler, sahte yatırım teklifleri ve yasa dışı kumar planlarıyla insanlardan milyarlarca dolar çalan bu merkezler artık Afrika ve Latin Amerika gibi çok daha uzak bölgelere de sıçramış durumda. Bu küresel yayılma sadece yer değiştirmekle kalmıyor. Nijerya gibi Afrika ülkelerinde, Brezilya, Peru gibi Latin Amerika'da bu Asya bağlantılı siber dolandırıcılık operasyonlarının ortaya çıkarıldığı baskınlar da başlamış durumda. Hatta Peru'da bir Tayvan çetesi tarafından kaçırılıp siber dolandırıcılık yapmaya zorlanan kırktan fazla Malezyalı kurtarılmış. İşin daha garip yanı ve endişe veren yanı sadece Asya merkezli gruplar yayılmıyor. Dünyanın bu gittikleri yerlerindeki suç örgütleriyle de bu operasyonlara dahil oluyorlar. Yani kendi işlerine dahil ediyorlar, ortak oluyorlar, işlerini büyütüyorlar. Peki ne yapıyorlar? Bu iş nasıl oluyor tam olarak? İşte burada teknolojinin karanlık yüzü devreye giriyor. Yeni online pazarlar, para aklama ağları, çalıntı veriler, kötü amaçlı yazılımlar, yapay zeka ve deepfake teknolojilerini hizmet olarak suç, Crime as a Service adı verilen yeni bir modelle yayıyorlar.
Bu nedir? Suçların online işlemleri kolayca işlerini diyelim, yani online işleri kolayca yürütmesini sağlıyor ve burada baskılardan da korunmalarını sağlıyor. kırk milyar dolarlık bir hacimden bahsediyoruz. Birçok ülkenin gayri safi milli hasılasından yüksek ama daha karanlık ve iç yakıcı yanı işte şu: genelde bu iş insan kaçakçılığına dayanıyor. Yani iyi bir iş vaadiyle sizi kandırıyorlar, götürüyorlar. Sonra da şiddet tehdidiyle ya da pasaportunuzu alıp sizi bir yere hapsederek sizi bir dolandırıcılık kampüsüne başkalarını dolandırmaya zorluyorlar. Yani orayı bastığınız zaman yakaladığınız insanlar da dolandırıcı değil, dolandırmak zorunda bırakılan insanlar. Bu da nasıl tanımlayacağız şimdi bunu? İşte teknolojiyi kullanıp modern kölelik yaratıyorlar. Başka bir şey değil. A I ve deepfake gibi son teknolojilerde artık bu hizmet olarak suç modelinin bir parçası halinde. Yani bunu şantaj için de kullanıyorlar. Artık yani bu siber suçun ne kadar sofistike, ne kadar organize ve ne kadar bir yandan da uluslararası bir düzeyde işlediğini gösteriyor. Raporda çok önemli bir uyarı var. Dünyanın bu tip suç organizasyonlarını durdurmak için kritik bir dönüm noktasında olduğunu söylüyor. Eğer şu anda dünya buna kolektif olarak hükümetler, devletler buna topyekün bir cevap vermezse online, online dünya hepimiz için çok daha tehlikeli, dolandırıcılık ve siber suçların kol gezdiği bir yer haline gelecek deniyor. Güvenlik Duvarı'ndan bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşene kadar hoşça kalın.